Komşuluk hakları, gürültü yaparak, müzik veya televizyonun sesini yükselterek komşularımızı rahatsız etmemeliyiz. Balkondan bir şeyler silkeleyerek veya atarak komşularımızı rahatsız etmemeliyiz. Güzel bir yemek yaptığımızda kokusu komşulara da gitmiştir diye onlara ikram etmeliyiz. Komşularımızın hal hatırını arada sırada sormalı, yaşlı olan komşularımızı ziyaret etmeliyiz. Komşularımızla iyi geçinmeliyiz. Basit sebeplerle tartışıp onları üzmemeliyiz. Komşudan emanet aldığımız şeyleri çok geciktirmeden ve zarar vermeden onlara iade etmeliyiz. Haberdar olduğumuz iyi şeyleri komşularımıza da anlatmalıyız. Çevremizdeki kötü duru kötü durumlar hakkında komşularımızı da uyarmalıyız. Bahçeli bir evde yaşıyorsak bahçemizdeki ağaçların komşunun bahçesine sarkıp onları rahatsız etmemesi için onları zamanında budamalıyız. Evde yapacağımız tadilatları yapmadan önce komşulara sormalıyız. Eğer onları rahatsız edecek bir şey ise yapmamalıyız. Komşudan söz edilince herkesin aklına gelen bir atasözü daha vardır. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.